yirmi altı Ağustos gece sabaha karşı, topların çelik ağzı çaldı bir hücum marşı. Bu ölüm bestesinin içinde yandı dağlar. Altüst oldu siperler, eridi demir ağlar. Fırtınadan yeleli, yıldırımdan kanatlı, alevlerin içinden geçti binlerce atlı. Çığlıkla, iniltiyle sarsıldı köşe bucak, savruldu gökyüzüne kafa, kol, gövde, bacak. Rüzgarlarla at başı yarış etti bu akın. Şimdi yakınlar uzak, şimdi uzaklar yakın. Akdeniz, ayakları altında ordumuzun, mavi bir atlas gibi serilmişti upuzun. Çekti Kadifekale al bayrağını yine, güzel İzmir büründü yine eski rengine. Süngüler ilk amaca tam on dört günde vardı. O gururlu alınlar yere düşüp yalvardı.